Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'dan kafa karıştıran kanser açıklaması. A B D'nin Delaware eyaletinde iklim değişikliği ile ilgili bir toplantıda açıklama yapan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, kanser olduğunu belirterek, "Ben ve birlikte büyüdüğüm birçok insan kanser hastasıyız" ifadesini kullandı. Biden'in açıklaması büyük yankı uyandırdı. Beyaz Saray, Biden'in göreve başlamadan önce sahip olduğu cilt kanseri tedavisine atıfta bulunduğunu ifade etti. Delaware'deki petrol rafinerilerinin bulunduğu bölgede iklim krizine ilişkin açıklama yapan Biden, "Ben ve birlikte büyüdüğüm diğer birçok insan kansere sahibiz ve bu yüzden Delaware en yüksek kanser oranına sahip bölgelerden biri" ifadesini kullandı. Beyaz Saray'da görevli Andrew Bates, Biden'in göreve başlamadan önce cilt kanserine yönelik tedavi gördüğüne ilişkin atıfta bulunduğunu ve bunu ifade ederken geçmiş değil şimdiki zaman ifadeleriyle kullanmayı tercih ettiğini belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.